Taylan merhaba. Kamp Armen'desin. Uzun zamandır direnişin içindesin. Niye Kamp Armen'desin?
Kamp Armen Türkiye'de sistematik olarak 1900'lerin başından beri yok edilmek istenen bir halkın var olma mücadelesini, çocukların daha doğrusu var olma mücadelesinin bir şeyiydi, adresiydi. Kamp Armen'de yetişen yaklaşık 1500 çocuk bu ülkenin kadim halklarından biri ve bu çocuklar yok edilmeye çalışıyor. Yok edilmek istenen bu çocuklar var olma mücadelesi veriyor. Kamp Ermeni çocuklar kendi dişleriyle, tırnaklarıyla 3 yaz boyunca çalışarak yaptıkları bir yer. Bir Tuzlalı olarak buranın varlığını biliyordum ama buraya birkaç kere gelmeye çalıştım ve girişini bulamadım. Kamp Armen sadece Ermenilerin değil, Türkiye'deki bütün azınlık halklarının ya da yaşayan bütün halkın ortak birleşme noktasıdır. Biz biriz, ayrı değiliz. Hiç kimse bizi ayrıştıramaz. Ayrıştırma girişimleri de boşa çıkacaktır. Yaşasın halkların kardeşliği.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.